Merhaba, Bekir Karacı ben. Yaklaşık 15-16 senedir kalibrasyon sektöründe hizmet veriyorum. Yönetici olarak ve teknisyen olarak birçok alanda görev aldım. Şu yaklaşık 5 senedir aşkındır ayar kalibrasyonda kalibrasyon teknisyeni ve teknik koordinatör olarak görev yapıyorum. Ayar kalibrasyonundan bahsetmek gerekirse 17025'e göre Türk Hakları'na akredite bir kalibrasyon laboratuvarıdır. Kapsamımız gayet geniş ama ağırlıklı olarak elektrik alanında kalibrasyon hizmeti vermekteyiz. Bu hizmeti verirken de tabii bize yardımcı olan Owon cihazlarımız var. Hatta birkaç tane de şöyle örnek göstermek olmak gerekirse işte power supply var. Sağda yük cihazları oluyor. Yük cihazlarını gerilim ve akım çektirmek için yine power supply kullanıyoruz Owon'un. Hem pratik hem hafif. Aynı şekilde güç kaynakları oluyor sahada. Yine onun için hem pratik hem şarjlı olması suretiyle avantajlı olduğunu düşündüğüm Owon XDM 1241 modeli var. 5.5 dijit, hem masa tipi hem de el tip görünen bir cihaz ama çok pratik. 10 ampere kadar AC-DC akım ölçüyor. 1000 volta kadar DC gerilim, 750 volta kadar AC gerilim ölçüyor. Dediğim gibi bu çok pratik. Benim de kullanmaktan zevk aldığım bir cihaz. Keza Owon'un yine yani müşterimizden bize gelip aynı zamanda ölçtüğümüz sinyal jeneratörü de mevcut. Bu bizim kendi counter'ımız. Şöyle DG1060 modeli var. 60 MHz'lik bir sinyal jeneratörü. Bunda cihazın çıkışları çok sağlıklı ve stabil bir cihaz. Dediğim gibi yani Owon'un genel olarak benim yani tavsiye edebileceğim ve kullanmaktan keyif aldığım yanları öncelikli olarak çok küçük olması, pratik olması, hafif olması ve şarjlı olabilmesi sahada çok fazla avantaj sağlıyor ve şarj süresi de gayet uzun sürüyor. Hani ve ayrıca çok yani küçük ama hani hiç beklemediğimiz güzel özellikler de barındırıyor. Benim hatta şaşırdığım çok farklı özellikler de cihazda çıkıyor. Bu şekilde size kendimizi, ayar kalibrasyonu ve cihazları gösterebilirim.